İtiraf edeceğim. Bu benim için ölümden de beter oldu. Burada çürüyüp gideceğim sanırım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Annem de geldi mi?
Yok.
Niye? Hala hasta mı?
Annemi. Annemi kaybettik İlter.
Ne? Sizden özür dilerim. Bu halde karşınızdayım. Beni affet anne, baba.
Başımız sağ olsun abi.
Oraya yine dönemem. Silahın var değil mi yanında?
Hayırdır?
Sık kafama abi, lütfen. Burada öleyim.
Saçmalama. Anne babamın önünde dediklerine bak.
Kafama sık dedim.
Abi, sakin ol ya.
Yeter gidiyoruz. Bu kadarı yeter. Ölmezsek yine görüşürüz.
Ölmek istiyorum, oraya dönemem.
Abi.
Tek ailem sen kaldın ulan. Bırak saçmalamayı, sikeceğim belanı. Hadi gidelim.
Allah'ım, yardım et.
Ne oluyor ya?
Allah'ım, lütfen.
Abi. Has siktir. Abi. Abi bacağım. Yardım. Yardım et.
Seni bu halde götüremem, İlter'i götüreceğim. Sen burada kal, yardım bulacağım.
Abi dur, nereye?
Siktir.
Burada kal, Osman'a bakacağım.
Beni bırak, duam kabul oldu. Ölüyorum işte.
İlter, siktirme şimdi kendini. Burada kal dedim. Elimize fırsat geçti. Buradan gitmeliyiz.
Neler oluyor?
Bilmiyorum. Siktir git ya, ne oluyor?
Git hadi git, Osman'a yardım et.
Tamam, dediğim gibi. Burada kal.
Kıpırdama. Kaldır elini. Kaldır.
Kaldır lan elini. Tamam tamam, sakin.
O neydi öyle? Ne oluyor, nerede kaldım?
Üzgünüm, birkaç pürüz çıktı.
Osman nerede?
Siktir et onu. Yardım ekipleri almış bile onu.
Şimdi ne yapacağız?
Mekana geçelim bir şekilde. Benim doktoru çağırırız yine. Hadi.
Sen delirdin herhalde. Bunu çıkartmam için profesyonel ekipman lazım.
Yaparsın sen yaparsın.
Ne oluyor?
Yok bir şey. Hadi doktor yap bir şeyler.
Tamam ama bu riskli olacak, bilginiz olsun.
Yap gitsin. Ölsem ne ölmesem ne zaten.
Ulan bak hala ya. Siktir git.
Asıl sen siktir git. Kaçtığımızı biliyorlar ve bizi mekana getirdin. Beni boş ver, sizin başınız yanacak.
Merak etme. Şu an ortalık elli altı zaten. Bizi düşünecek halde değillerdir.
Ne kadar malca bir düşünce bu. Bayılacağım. Doktor bir şeyler yap. O patlama neydi? Silah sesleri falan.
Bilmiyorum, terör saldırısı olduğuna eminim ama...
Dünya ve ülkemiz adeta sona yaklaşıyor gibi.
Ne oluyor?
Synthesis Coalition.
Küresel ısınma, ekonomik kriz, çatışmalar
Yeni bir örgüt.
Ne?
ve daha pek çok.
Sentetik Yönetim Koalisyonu. Kısaca S Y K diyorlar. S I K yani.
Ne boksa? Ne ki bunların amacı?
Yönetimi yapay zekaya bırakmak.
Yurt dışında da çok faaliyetleri var ve çok da destekçileri.
Aa.
Politikacılar genellikle sadece kendi çıkarlarını düşünüp cebini ve makamını korumaya odaklanmış durumda.
Daha iyi yöneteceklermiş işte. Hem ülkeyi hem de dünyayı.
Bu durum insanların duygusal ve hata yapma eğilimlerinden kaynaklanıyor.
Aha bak. Bu da Türkiye sorumlusu.
Bu nedenle sürdürülebilir bir yönetim sistemi için artık insan faktörünü devre dışı bırakmalıyız.
Robot olmasın lan bu.
Daha objektif kararlar verebilen, çevreye,
Ahaha, muhtemelen öyledir.
Bay on yıl sonra uyanmış gibiyim.
bilime değer veren ve matematiksel hesaplamalarla en
Neler neler olmuş.
Dedim sana dışarısı daha kötü diye.
doğru sonuçları tahmin edebilen süper makineler ve
Ne yapacağız?
Bize ne oğlum, devletimiz uğraşsın.
yapay zekalar, yönetimi onlara teslim etmemiz gerek artık.
Tamamdır bu.
Tamam doktor.
Eyvallah.
En mantıklı seçenek bu.
Sen git ama arka kapıdan çık. Dikkatli ol.
Tamamdır. Görüşürüz. Geçmiş olsun tekrar. A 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 A.
Ne oluyor lan? Abi. Hassiktir.
Ne oldu ya? Buglandım.
Ne oluyor lan?
Sistemde ufak bir sorun çıktı efendim.
Hmm. Neyse olur öyle.
Sen kimsin?
Benim eski dostum.
Hassiktir. Profesör.
İyi akşamlar. Maalesef Türkiye yine bir terör saldırısıyla sarsıldı. Meydanda gerçekleşen patlamanın detayları henüz netlik kazanmadı. Ancak terör örgütü iki bin otuz sekiz yılında Türkiye süper güç olanın sözde özel timinin masum insanları hedef aldığı biliniyor. Olay sonucunda çok sayıda ölü ve yaralı var.
İlter Jak, yaklaşık on yıl önce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almıştı. Bugün ise annesinin vefatı nedeniyle mezar ziyaretindeydi ve tam da o gün büyük bir patlama yaşandı. Bu durum tesadüf mü? Sanmıyorum.
Alper ve İlterjak kardeşlerden Alperjak yakalandı ancak İlterjak'ın nerede olduğuna dair henüz bir bilgi gelmedi.
Öldüğünü sanıyordum.
Mucize şekilde hayatta kalmayı başardım.
Delici kafa travması sonucu mermi şakaktan girdi ve temporal ve frontal loblarında ciddi hasar oluştu. Temporal lob hasarı nedeniyle afazi, amnezi ve agnozi gibi bilişsel ve duygusal bozukluklar yaşadı. Frontal lob hasarı nedeniyle kişilik değişikliği, impulsivite ve apati gibi davranışsal sorunlar ortaya çıktı. Ayrıca mermi motor korteksini de yaralayarak hemiplejiye neden oldu.
Ne diyor bu, hiçbir şey anlamıyorum.
O benim ikinci beynim gibi, adı Bulut, yani kendisi bir yapay zeka.
Abim yaşadığını biliyor mu?
Hayır, bir mezarım var mı onu bile sorgulamamış. Bu oldukça kalp kırıcı, tabii abinin beni sadece işi için kullandığını biliyoruz.
Daha deminki her şey sahte bir illüzyondan ibaret ise, abim şu an nerede?
Her şey değil, patlamadan sonra seni yaralı bir şekilde bulduk, bayılmıştın. Seni buraya getirtmek için adına sentetik rüyalar dediğimiz sanal bir aleme bağladık.
Burası S Y K'nın gizli ana üssü. Giriş ve çıkışlar kimse tarafından görülmemeli. Size daha kolaydan anlatabilmek için bu yolu seçtik ama sistemde ufak bir sorun oluştuğu için biraz aceleye geldi.
Neden saklanıyorsunuz ki?
Gizlilik ve güvenlik için bu gerekli.
S Y K H. Aman ne harika bilim kurgu, severim ama sadece kurguda kalsa iyi olur.
Ne yapacaksınız? Ülkeyi ele mi geçireceksin? Sonra bu ucub hepimizi kölesi yapar sanırım.
Evet, bu oldukça insansı bir düşünce. Bir türün yaşaması için diğer bir türün yok olması gerektiği algısı genellikle insanın doğasında bulunan bir düşüncedir. Ancak bu tür bir düşünce yapısına takılı kalmak, yapay zeka gibi teknolojik gelişmelerin potansiyelinden tam olarak yararlanmamızı engelleyebilir. Gerçek şu ki bizler sadece kodlardan oluşmuş, kendi iradesi olmayan birer yazılımız. İnsanlığın refahını artırabilir, yaşam kalitesini yükseltebilir ve daha iyi bir gelecek yaratmamıza yardımcı olabilir. Bu noktada yapay zekaya karşı olmaktan ziyade onu
Ya nesi kimse? Yeter. Abim nerede?
polisler gözaltı yapmış.
Hasiktir. Başı belaya girecek. Gitmem lazım.
Ne? Cidden geri mi döneceksin?
Benim yüzümden onu da mı içeri alsınlar?
Patlamadan sonra ortalık karıştı, şu an biraz beklesen daha iyi olur.
Neler oluyor? O patlama neydi harbiden?
Mevcut yönetimde çok fazla güvenlik açığı var, neredeyse her gün bir terör olayı ile uyanıyoruz.
Siktir be.
Şimdi sana iki seçenek sunacağım. Gidersin yine o deliğe girersin ve biz de burada mücadeleye devam ederiz. Ya da burada benimle kalır ve en azından insanlara bir seçenek yaratmış oluruz.
Yoruldum anlıyor musun? Saldım yani. Ne olacaksa olsun.
Sen bu değilsin.
Hiçbir şey yapamam. Tek bir kişi dünyayı nasıl kurtarabilir?
Sen sıradan biri olmayacaksın. Olur da fikrin değişirse bunu kullanarak buraya gelebilirsin.
Fikrim değişir mi sanmıyorum.
Yine de yanında bulunsun. Al bunu ensene yerleştir.
Ne bu?
Buradan çıkman için. İlerideki kapıdan çık.
Koskoca istihbaratın işi gücü yok. Benim kardeşimi mi arıyor?
Kardeşin için burada değilsin. Tabii ona da sıra gelir elbet.
Mevzu ne o zaman?
Profesör Erlik, onunla görüşüyor musun?
Ne?
Mala yatma. Ölmediğini biliyorsun. Televizyonda da mı görmedin?
Siz hala televizyon mu izliyorsunuz?
Soruma cevap ver ucube. Seninle hiç iletişime geçmedi mi yani?
Hayır. Ölmediğini yeni öğrendim ben de. S Y K'dan yani.
Bana bak. Geçmişte ne boklar yediğin. Bu adamı hangi şartlar ile yanında bulundurduğunuz.
Ne oluyor ya? Ben kendi halinde bir müzik hol sahibiyim. Her şeyim legal. Bu suçlamaları kabul etmiyorum.
Bak ya. Siktir lan oradan. Sen bizi salak mı sandın? Hakkında onca suç varken böyle rahat konuşma bence. Her neyse, uzatmayacağım.
Profesörle iletişim halinde olmanı ve bizim için casusluk yapmanı istiyoruz.
Neden böyle bir şey yapayım ki?
Hem kendin hem de kardeşin için bizimle çalışmalısın. Ancak böyle suçunuz aklanır, anladın mı?
Durun, İlter'i bulmuşlar. Buraya getiriyorlar.
Ne? Hey! Tamam, ben yaparım. Kardeşim ve benim özgürlüğüm için.
Biraz geç kaldın canım benim. Bir onunla da konuşalım bakalım.
Evet, konuğumuz S Y K'nın kurucusu Profesör lakaplı Erlik Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O zaman fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım programımıza. Sizin de fazla vaktinizi almayalım. Evet Erlik Bey, S Y K misyonu ve hedefi tam olarak nedir? Bu soruyu soruyorum çünkü bilmeyen daha birçok insan var ve yanlış anlaşılmaları da bu şekilde açıklayabilirsiniz diye düşünüyorum. Buyurun.
Teşekkürler öncelikle. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun tekrardan. Patlamada hayatını kaybeden vatandaşlar Allah'tan rahmet. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. S Y K'nın misyonu dediniz değil mi? İşte, misyonumuz artık bu saldırıların daha fazla olmaması, hatta tamamen bitmesi. Biz yönetime girdiğimizde hiçbir şekilde bu tarz haberlere maruz kalmayacağız.
S Y K'nın bu hedeflere ulaşmak için hangi stratejileri ve yöntemleri kullanmayı planlıyor? Toplumda güvenlik ve istikrarı sağlamak için hangi adımları atmayı düşünüyorsunuz?
S Y K, güvenlik ve istikrarı sağlamak için bir dizi strateji ve yöntem benimsemiştir. Bunlar arasında gelişmiş yapay zeka ve veri analitiği teknolojilerini kullanarak potansiyel tehditleri tespit etmek, erken uyarı sistemlerinin kurulması, güvenlik güçlerinin koordinasyonunu ve kapasitesini artırmak, toplumda güvenlik bilincini ve işbirliğini artırmak gibi adımlar bulunmaktadır. Güvenlik bilincini ve işbirliğini artırmak gibi adımlar bulunmaktadır.
Siktir lan.
Yine her taşın altından sen çıkıyorsun İltercak.
Yine ne yaptım?
Bunca sene sonra. Mezar ziyaretinde bulunuyorsun ve büyük bir patlama oluyor. Ne tesadüf ama.
Annem ve babam söz konusu. Neden böyle bir şey yapayım?
Kimse sizi suçlamıyor İlter, sakin, sen de yapma şunu.
Neredeydin?
Bilmiyorum, baygındım. Ve şimdi buradayım. Harbiden, abim ve ben. Burada ne alaka yani? Terörist mi olduk şimdi?
Sadece bilgi lazım. S Y K hakkında ne biliyorsun? Profesör diye biri vardı, hatırladın mı?
Hiçbir şey anlamıyorum.
Yalan söylüyor.
Hayır, içerideyken profesörün yaşadığını bile anlatmadım ona.
Her neyse ya. Beni yakaladın. Evet biliyorum. Hatta profesörün yanından geliyorum.
Ne? Hassiktir.
İşler nereye varacak bakalım.
Bana bile ulaşmadı. Sana neden? Püf.
Evet, bunu nasıl açıklarsın İlter?
Sadece ona zamanında yardım etmiştim. Onun için karşılıksız iyilik yapan tek kişiydim. Sanırım kendini borçlu hissediyor, bilemiyorum.
Ne konuştunuz?
Bana yardım etti, yaramı tedavi etti. Ve Of, bunları neden soruyorsunuz? Profesör kötü bir şey mi yaptı?
Orasını araştırıyoruz da. O anda seni bulmaları ilginç. Devam et. Ne konuştunuz?
Beni S Y K'ya davet etti.
Yok artık.
Sen ne yaptın?
Tabii ki kabul etmedim. Teslim olmaya gelmiştim ama. Şimdi buradayız.
Mekanın nerede olduğunu hatırlıyor musun?
Hayır, baygındım.
Yine yalan.
Yuh be. Tamam. Biraz garip ama. Bir çeşit sanal alem üzerinden beni mekana götürdü ya da götürdüler. Cidden o kısımları bilmiyorum.
Sentetik rüya.
Evet. Biliyorsunuz sanırım.
S Y K ana üssünün giriş ve çıkışları bu şeyle gerçekleşiyor. Ve her rüya kişiye özel, istemediği kişilerde işe yaramıyor.
Bunu. Bunu verdi. Eğer fikrim değişirse diye.
Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne teklif edecekseniz edin artık. Gerçekten uykum geldi.
Harbiden. Bunları biliyorsanız benden ne istiyorsunuz?
Henüz bir şey bilmiyoruz ama sen bize yardım edeceksin.
Ülkem için her şeyi yaparım da. Profesör en fazla ne yapabilir ki?
Pek çok şeyi.
Bizim için üsse sız, gerçekten ne planlıyorlar öğren. Senin vatanseverliğine güveniyorum İlter. Bizi satmayacağını da.
Püf. Ben artık saldım İlter. Ne yaparsan yap. Profesörmüş, ülkeymiş, dünyaymış. Hiçbiri umrumda değil a**ayım. Gidip ormanda yaşayacağım anasını satayım. Tabi buradan çıkabilirsem.
Eğer kayda değer bir şeyler öğrenir ve başarılı olursak, belki sen de özgür kalırsın.
Biraz hava alabilir miyim?